Çekiyor şu an. Heh, devam et.
Ben çekeceğim.
Tamam bir abi biraz oyna sonra da sen çek. Hadi geç oraya.
Arada sana da vereceğim, tamam mı?
Emin misin?
Burayı sen yap.
Şuna basacağım. Şimdi şuraya gidiyoruz.
Oraya gitmeye gerek yok. Neyse oraya gider. Ama kopyalanacağız oraya gidince.
Ya hatırlamıyor. Mutlu yıl bir aldı ay falan yapıyor.
Kopyalanacağız orada. Şuradan girince şimdi.
Niye kopyalanmak istiyorsun?
Hmm.
Şimdi şuraya ortaya düşelim.
Saçını kesiyor. Buradan da biz geri ışınlanıyoruz. Orada portal daha var bir tane daha.
Şimdi kopyalanmadık.
Kedi gibi bak sen ya.
Şimdi şuna bir bak.
Kedi gibiyiz.
Aa, kopyalan. Evet, demek ki şuraya vardı galiba. Kopya. Anladın nasıl?
Dur ben alayım mı?
Şimdi şunu aldık.
Ne zaman bana vereceğim? Bodrum'da mı?
<laughs> Şimdi şurada çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Tamam sen oyna biraz canım.
Şimdi şu çatıya çıkıyoruz. Şimdi buradan şuraya atlamaya çalışıyoruz. Atlayamadık. Şimdi şuradan geri çıkıyoruz. Şu, şimdi şu şu çatıya gidiyoruz. Şimdi şu atlamaya çalışıyoruz. Yine şu çıkamadık.
Ben ben atlayayım oraya.
Hayır. Şimdi bir tane.
Biraz daha yakından atlayacağım biraz daha.
Tamam. Şimdi şuraya atla.
Oraya koysana.
Ha, çıktım be. Sen yap orayı.
Hayır. Ya ben sana derim. Ben yapayım mı tamamen ya?
Hayır. Sen sadece çatıya çık. Sen oraya çıksan.
Bodrum'u sen yapacağım ben.
Hayır, bunu sen yap. Tamam, bekle.
Al tabloyu.
Şurada tabloyu alıyoruz. Şimdi, şimdi şuraya atıyoruz.
Kutuya koymadan çıkalım oraya.
Şimdi şuraya da çıkmaya çalışacağız. Ama kutuya aldık.
Ben çıkayım mı? Ya ben kutusuz çıkmak istiyorum ben.
Kutuyla. Ben kutuyla çıkmak istiyorum. Ben, ben, tamam.
Ya ben çıkayım mı?
Ama ben oynamak istiyorum burayı.
Ben kutusuz çıkarım.
Yanaklar, o kara şey, yeşil kum, neydi ki? Ya.
Ver artık burada. Şurayı açmamız lazım.
İşte gerekmiyor ama açmıyorsan aç.
Gerekmiyor ama açmam lazım. Yoksa buraya çıkamam ben.
Daha kolay gelmek için açabiliriz oraya.
Şu anahtarı atıyoruz. Şimdi şu an şu kırmızı anahtarı alıyoruz.
Bilsin buralarda.
Bilsin buralarda falan diye.
Birisini izliyor mu?
O dışarıda. O buraya gelemez. O kapalı onu geldi.
Bu üst kata giremez. Çünkü merdiven var. Onda duvarla kapalı var.
Şimdi şurayı açıyoruz.
Ama açabiliyoruz onu.
Çalmaya geliyor. Hello Neighbor geliyor peşimizden. Şimdi kaçtık Hello Neighbor'dan.
Wilson geliyor, Wilson. Wilson dayı geliyor.
Hello Neighbor git sen.
Spor yapmaya gidiyor.
<laughs> Bak şimdi böyle yapıyor. Açsana şurayı.
Hı, açtı.
Yap.
Sen
Şimdi şu kırmızı anahtarı atıyoruz.
Gündüz mü?
Kazım dayımıza.
spor yapıyor bak.
Şimdi o bizi gördü.
Kırmızı anahtar değil.
Kaçtık. Hayır.
Spor yapıyordun ne güzel. U uyalayıp gitseydin ya arkaya. Spor yapıyordun ne güzel. Uyalansın diye.
Çalmaya geliyor.
Niye yakalanıyor onu?
Ya kaybolsun diye.
Birisi mi ettirdi ne yaptı?
Şimdi e, şuraya gidiyoruz.
Belki çok uzun olunca çekmiyor olabilir babacığım. Bir, hızlı yapma biraz.
Atlayarak. Arka tarafa, tarafa gidiyoruz.
Çekiyor ama ben bakayım mı?
Şimdi bakma. Videoya şimdi <laughs> videosu şimdi e, kutu alıyoruz.
Ne yaptın ben?
Üç ve iki tane.
Üç. Ha, iki.
İki alıyoruz.
Burayı ben yapayım mı?
Şimdi hayır ben yapayım.
Burayı ben yapayım biraz.
Ben yapmak istiyorum.
Kırmızı anahtarı ben alayım.
Tamam. Hayır ben alalım. Bir kez sen yaptın onu. Kuralları atıyoruz şuraya. Rus şimdi bunu Rus.
Ya benim yani sanki her gün bak bir şey
Evet.
Oradan gitmese orada
yapıyorlar. Yapar evet.
Eve gidiyoruz.
e, cam vardı bir tane.
Eve gidiyoruz.
Oradan gir.
Wilson burada.
Gitsin orada.
Yakaladım. Çaldım.
Gir içeri.
Hello Neighbor.
Hello Wilson burada. Girsin ya.
Yine gördü beni. Hello Neighbor.
Ama şu kapıyı kırarsa daha kötü oluyor.
Şuraya atlamam.
O ne kapısı? Pencereyi. Burayı kırarsa çok
Yanındayım. Yanındayım Kazım.
değil.
Yanındayım da spor yapacak.
Nereye gidiyor? Spor yapsın.
Ne yapıyor?
Hah ne?
Tavşan oldu.
Baga girdi. Ama bir kez.
Bir dakika. Gördü bak bak.
Bir kez bug oldu. Ha.
Şimdi şuradan yoldan gitmeye çalışacağız.
İsterse
Top var orada. Oyunla başladığımız.
buralar bazen yer değişti. Ya bu topa gerek yok.
Buradan gizliler. Ya gerek yoksa ben almak istiyorum. Çok güzel top.
Ama kayıp, kayıp o top. Alma.
Tamam. Kayıp zaten. Bazen oluyor ama.
Ben sanki gördüydüm ama. Aa, bu taraftaydı. Sanki burada, buralarda bir yerde gördüydüm ben.
Nerede? Burada mı?
Hayır, sen belki yoktu.
Ah.
Ben görmedim galiba. Gördüm sanki ama yok galiba.
Uyuyor Wilson.
Uyumuyor yani.
Uyuyor.
Horlardı ya. Horlama sesi yok.
Biraz durdururum da babacığım yine
Bak. Bak bak. Aralar da uyuyor.
<laughs>
kaydetmeyebilir.
Yatak dur.
İyice.
Burada mı? Ana orada uyuyormuş ya.
Orada yok.
O zaman getir durdurak azıcık.
Uyuyor diye sanki adamın.
Bir tane sonra çekeriz. Bir durduralım ya.
Adamı odasına girip uyandırılmaz o.
Adamı uyandırdım.
Bak kırmızı şey. Tüh, bak kırmızı oluyor. Dur.